Merhaba, Galatasaray ekibi. Sizi sevindirerek sizlere sevdiğiniz Galatasaray takımının tüm yeniliklerinden haberdar etmek için daha fazla özel içerikle geri döndüğümüzü belirtmek isteriz. Kanala abone olmayı ve takımımıza olan tutkulu topluluğumuzu güçlendirmek için o beğeniyi unutmayın. Galatasaray'ın yeni sezon hazırlıkları yoğun bir tempoda sürerken, Wilfried Zaha'nın durumu büyük bir heyecan ve merak konusu. Sarı Kırmızılı ekip, geçtiğimiz sezon büyük umutlarla transfer ettiği Fildişi Sahilli Yıldız'dan beklentilerini yüksek tutuyor. Teknik direktör Okan Buruk, Zaha'nın benzersiz yeteneklerinden tam anlamıyla faydalanabilmek için özel bir antrenman programı hazırlamış durumda. Zaha'nın sürati, top tekniği ve oyun zekasıyla Galatasaray'ın hücum hattına katacağı dinamizm, takımı şampiyonluk yarışında ileriye taşıyacak önemli bir faktör olarak görülüyor. Taraftarlar, Zaha'nın yeşil sahalarda sergileyeceği büyüleyici performansı sabırsızlıkla beklerken, onun atacağı goller ve yapacağı asistlerle takımı zirveye taşıyacağına olan inançları tam. Zaha'nın Galatasaray formasını giydiği her maçta sahaya koyacağı üstün performans, hem takımın moralini yükseltecek hem de taraftarlara unutulmaz anlar yaşatacak. Bu yüzden, yeni sezonun başlamasıyla birlikte gözler hep onun üzerinde olacak, çünkü Zaha'nın performansı, Galatasaray'ın başarısında belirleyici bir rol oynayacak. Galatasaray, yeni sezon hazırlıklarına hız kesmeden devam ederken, taraftarları heyecanlandıracak bir transfer hamlesi peşinde. Kulübün radarına giren isim ise, eski yıldız oyuncuları Felipe Melo. Brezilyalı futbolcunun kariyerine göz atıldığında, Galatasaray'da geçirdiği başarılı dönemler hemen akla geliyor. Melo, Fluminense'deki performansıyla göz doldururken, sarı kırmızılı ekip onu yeniden kadrosuna katma arzusunda. Taraftarların sevgilisi olan Melo, Galatasaray'da oynadığı dönem boyunca takımın orta sahasında dinamo görevi görmüş, sert ve kararlı oyun tarzıyla Pitbull lakabını almıştı. Teknik direktör Okan Buruk'un, Melo'nun tecrübesinden faydalanarak takıma liderlik yapmasını istediği konuşuluyor. Melo'nun Galatasaray'a katılması halinde takımın hem defansif hem de ofansif anlamda güçleneceği ve şampiyonluk yarışında büyük bir avantaj sağlayacağı düşünülüyor. Brezilyalı futbolcunun geri dönüşü, sadece saha içi performansı ile değil, aynı zamanda takımın moral ve motivasyonunu da artıracak bir gelişme olarak görülüyor. Taraftarlar, Felipe Melo'nun sarı kırmızılı forma ile yeniden sahaya çıkacağı günleri sabırsızlıkla beklerken, bu transferin gerçekleşmesi halinde Galatasaray'ın yeni sezonda iddiasını daha da artıracağına inanıyor. Felipe Melo'nun Galatasaray'a dönüşü, takım için büyük bir güç ve liderlik kaynağı olacağına dair büyük umutları beraberinde getiriyor. Brezilyalı futbolcu, sahadaki hırslı ve kararlı oyun tarzıyla tanınırken, fiziksel gücü ve oyun zekasıyla da öne çıkıyor. Orta sahada göstereceği dinamizm ve rakiplerine karşı sert savunmasıyla takıma önemli bir denge ve güven katacağı düşünülüyor. Melo'nun Galatasaray formasını tekrar giymesiyle birlikte, taraftarlar takımın sahada daha güçlü, daha disiplinli ve zafer için aç bir şekilde mücadele edeceğine inanıyor.
Bu transferin gerçekleşmesiyle birlikte Galatasaray'ın yeni sezonda büyük başarılar elde etmesi için gerekli olan temel taşlardan birinin sağlanacağı umut ediliyor. Devam etmeden önce, bağlantıyı güçlendirmek nasıl olur? Hemen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olarak Galatasaray'ımızın özel sürprizlerini kaçırmayın. Şimdi birlikte ilerleyelim. Felipe Melo, 2021, 2022 ve 2022-2023 sezonlarında Fluminense formasıyla gösterdiği etkileyici performanslarla dikkat çekiyor. Orta sahada sergilediği güçlü oyunu ve liderlik vasfı, takımına hem savunmada hem de hücumda önemli katkılar sağladı. Galatasaray'ın bu deneyimli oyuncuyu kadrosuna katması, hem saha içi disiplin hem de takım kimyası açısından büyük kazançlar getirebilir. Melo'nun kararlılığı, sert savunması ve oyun zekası, sarı kırmızılıların şampiyonluk hedeflerine ulaşmasında kritik bir rol oynayabilir, bu da taraftarların heyecanını ve umutlarını artırıyor. Galatasaray taraftarları, Felipe Melo'nun olası transferi hakkında büyük bir heyecan içindeler. Brezilyalı oyuncunun geçmişteki başarıları ve liderlik özellikleri, onun sarı kırmızılı formayla ne kadar uyumlu olabileceğine dair büyük bir merak uyandırıyor. Taraftarlar, Melo'nun sert oyun tarzıyla Galatasaray orta sahasına getireceği denge ve güçten büyük umutlar taşıyor. Onun liderlik vasfı ve saha içi etkisiyle, Galatasaray'ın önümüzdeki sezonlarda hem yerel hem de uluslararası alanda başarıya ulaşabileceğine inanıyorlar. Taraftarlar, bu potansiyel transferin kulüp için ne anlama gelebileceğini düşünürken, Melo'nun sarı kırmızılı formayla yaşatacağı zaferleri heyecanla bekliyorlar. Galatasaray'ın günlük haberleriyle bağlantıyı koparma. Devam eden özel güncellemeleri almak için abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı paylaşarak Galatasaray için hayati önem taşıyan görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.